Halide Edip Adıvar, Muhlis'in Ağabeyisi. Bunu bana bir çocuk anlattı. Kazım Karabekir Paşa'nın çocuklarındandı. Kusursuz asker üniforması içinde zeki ve duygulu bir yüzü vardı. Çekik, koyu ela gözlerinin altında ince çizgiler belirecek kadar elemli yıllar yaşamış bir çocuktu. Beyaz dişli büyücek ağzıyla çekik uzun gözlerinde insana bakarken güven ve kuvvet duygusu veren açık bir gülüşü vardı. Hikayesini anlatmaya başladığı zaman gözünde, alnında insanı şaşırtacak bir şey söyleyeceklerin açık memnunluğu vardı. Ben dedi, Van'da doğmuşum. Hayal meyal hatırlıyorum. Bir gün şehirde bir karışıklık çıktı. Memleket alt üst oldu. Ermeniler geldiler. Müslümanları öldürüyorlar dediler. Silahlar atılıyor, evler yanıyor, her tarafta çığlık ve kaçışma vardı. Rüyada görmüşüm gibi bizim evin alevlerini, kalabalığı, gürültüyü, insanlarla beraber benim de sürüklenip gittiğimi biliyorum. Ne annem ne de babam beni kucaklarına alabiliyorlardı. Hep silah atılıyor, hep patırtı oluyor ve sokaklarda adamlar düşüp ölüyordu. Ben ne olduğum, nereye sürüklendim bilmiyorum. Yalnız bir sokak başında annemin iki elini havaya kaldırıp yere düştüğünü, babamın üstüne kalkan birçok elin altında acı acı haykırdığını duydum. Sonra, sonra karanlık. Gözlerim üzerime doğan koskocaman bir aya açtım. Şehrin kıyısında küllük, tozluk, boş bir yerde bir karaçalı yığıntısı altında yatıyordum. Başları Yemenili, bıyığı sakallı, gözü kirpiği karışık iki Kürt bana eğilmiş bakıyorlardı. Beni sokaktan alıp onlar mı oraya getirdi yoksa beni orada mı buldular bilmiyorum. Şehirden hala tek tük silah sesleri geliyordu. İlk önce onlardan biraz korktum. Fakat onların karmaşık yüzlerinde bana acıyan bir şey vardı. Beni kucaklarına aldılar. Galiba biraz da benim halime ağladılar. Sonra atlarının terkisine aldılar. Benimle beraber kaçtılar. Kaç gün kaç gece gittik bilmiyorum. Nihayet etrafta büyük, beyaz, güzel kapıları olan bir şehre geldik. Orası Erzurum'muş. Orada o iki Kürt'ün yanında bir iki yıl kaldım. Onlar çok iyi adamlardı efendim. İki kardeştiler. Fukaraydılar. Yanlarında kadınları da yoktu. Fakat beni çok severlerdi. Benim için kazanırlar, bana yedirirler, beni dizlerinin üzerinde okşarlar. Kurban, kurban diye severlerdi. Bir gün biri hastalandı. Birkaç gün içinde öldü. Öteki de hastaydı ve ekmeğimizi kazanamıyordu. Onun için beni elimden tuttu, getirdi, orada bir lüleytama verdi.
O ilk Düleytam iyi değildi. Muhlis Efendi burada küçük eliyle kovmak istediği çirkin hayali bulutlanan gözlerinden sildi. Fakat ben o hayali iyi bilirim. Bana Dürelteym nasıl sefalet, ıstırap ve biçarelik yeridir. Gözümden sinema şeridi gibi Muhsin Efendi'nin silkip kovduğu hayal uçtu. Duralteym yetimhanedir efendim. Yerler süpürüntü içinde, havası bin bir koku ve kirli bir duman içinde koridorlar ve açık odalar görüyordum. Orada burada yerlere atılmış paçavra halinde yataklar, dermansız, sarı yarı çıplak gözleri karanlık bir ümitsizlik içinde bin bir illetler, biçarelikler, kimsesizlikler içinde sürünen çocuklar, heyulaleri, derin kesik öksürükler, yastığına başını kapamış, boğuk boğuk inleyen çocuklar, hepsi gözümün önünden geldi geçti. Ah yavrum, memleket için ölen babanızın, analarınızın bize bıraktığı bu değerli armağanlara nasıl ihmalle, günahkar bir ilgisizlikle baktık bilsen. Muhlis Efendi'nin gözleri parladı ve yeniden neşeli bir sesle devam etti. Nihayet bu fena Derülteyam'dan, yani yetimhaneden, Paşa babamızın Sarıkamış'a geldik. Orası çok güzeldi. Bizi çok seviyorlardı. Küçüklere ayrıca bakan subaylar vardı ve beni subayım çok severdi. Zaten en küçüğü o zaman bendim. Gece gelir, örterler, sofrada yemek yerken bana yardım ederlerdi. Bir gün subayım başka bir yere bir memuriyet aldı, yerini İstanbul'dan gelen yeni bir subaya bıraktı. Çocukları ayrı ayrı yeni gelene teslim etti. Hepsinin huyunu, ahlakını anlattı. En çok da beni tavsiye etti. Bu yavrunun anası babası Van faciasında gözlerinin önünde parçalandı. Bu çok eziyet çekmiş bir çocuktur. Buna iyi bak dedi. Muhlis Efendi ellerini ovdu, gözlerini parladı. Asıl hikaye bundan sonra efendim dedi. Bu subay beni ötekinden çok sevdi. Hala hatırlarım. Akşam yemeğinde subaylar lokantasına giderken beni de beraber götürdü. Beni hep dizinde oturttu. Gece yatakhanede beni soydu, yatırdı, arkamı sıkıştırdı, yanımdan ayrılamıyordu. Hatta biraz gitti, döndü, yavaşça kulağıma eğildi, dedi ki, babanın adını hatırlıyor musun Muhlis? Evet dedim, Hacı Hasan derlerdi. Sana hiç İstanbul'da bir kardeşin olduğunu söylediler mi? Evet, evet, bir asker okulunda mıymış neymiş, şimdi o da ölmüş olacak. Subay beni yataktan kaptı, kollarının arasında sıktı. O benim kardeşimmiş efendim. Muhlis'in yüzüne bakamadım. Kalbimde bir yetim çocuk kalbinin kendi için titreyen güçlü bir asker ağabeyin kalbi üzerinde çarpındığı anın titremeleri vardı. Son.